Herkese selam arkadaşlar. Bugün <coughs> Bugün eee, yes. Evet, bugün hiçbir şey yapmıyoruz. Çünkü çekecek bir şey bilmiyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. Tamam, hadi Country Bus çekeyim de bir günden onun hazırlığını yapıyorum ben. Yani bugün bugün Country Bus değil de bugün bunu izleyeceğiniz. Yarın Country Bus yapacağım. Yani aklıma bir şey gelirse tabi. Aklıma, aklıma bir şey gelirse tabi senaryo olacak arkadaşlar. Ama aklıma bir senaryo gelmezse onu da yapamayacağım. Her neyse. Hmm. Ne ara bir dakika oldu? Her neyse, kapatıyorum ben.